Uzaktan gelen bir ney sesi, rüzgar uğultusu. 11. yüzyılın sonları Selçuklu İmparatorluğu'nun başkenti İsfahan'dasın. Genç bir öğrencisin. Zihnini felsefe, matematik ve şiirle dolduruyorsun ama ruhun aç. Sokaklarda adaletsizliği, sarayda yozlaşmayı, vezirlerin ve emirlerin kibrini görüyorsun. İnandığın her şey sana bir yalan gibi geliyor. Bir akşam kütüphanenin sessizliğinde yanına nur yüzlü, sakin sesli, yaşlı bir adam oturuyor. Sana adını sormuyor, sana nereden geldiğini sormuyor. Sadece tek bir soru soruyor. Gerçeği mi arıyorsun yoksa rahat bir yalanı mı? Bu adam bir dai, bir davetçi. Ama seni paraya, şana ya da şöhrete davet etmiyor. Seni dağların zirvesinde kartalların bile ulaşmaya çekindiği bir kaleye, Alamut'a davet ediyor. Sana bir amaç vaat ediyor. Dünyayı yöneticilerin zulmünden kurtaracak, adaleti sağlayacak bir davanın neferi olmayı. O gece hayatının kararını veriyorsun. Aileni, bildiğin her şeyi, hatta adını bile geride bırakıp gecenin karanlığında o adamın peşine takılıyorsun. Bu yolculuğun sonunda seni neyin beklediğini, cennet vaadinin gerçek olup olmadığını ve bir imparatorluğu tek bir hançerle nasıl dize getirdiğini öğrenmek istiyorsan arkana yaslan. Çünkü Alamut'un kapıları senin için aralanıyor. Aylar süren zorlu bir yolculuktan sonra bulutların delip geçtiği sarp bir dağın zirvesindeki o efsanevi kaleye varıyorsun. Alamut. Burası bir kale değil, bir akademi ama burada öğretilenler bildiğin hiçbir şeye benzemiyor. Sabahları kılık değiştirme sanatı, zehirler ve panzehirler üzerine dersler alıyorsun. Öğleden sonraları kaledeki en yüksek kuleden bir kuş tüyü gibi sessizce inmeyi öğreniyorsun. Hançer vücudunun bir uzvu haline geliyor. Ama eğitim sadece fiziksel değil. Alamut'un kütüphanesi Bağdat'taki kütüphanelerle yarışır. Burada farklı diller öğreniyorsun. Düşmanın olan Selçuklu Sarayı'nın dilini, yine Farsçayı ana dilin gibi konuşuyorsun. Onların şiirlerini ezberliyor, kültürlerini, siyasi entrikalarını, işte kimin kiminle düşman olduğunu öğreniyorsun. Çünkü bir haşhaşi sadece bir katil değil, aynı zamanda bir casus, bir psikolog ve bir aktördür. Ve tüm bu sistemin merkezinde tek bir adam var, Hasan Sabbah. Namı diğer Seyduna, yani Efendimiz. Onu nadiren görüyorsun ama varlığını her an hissediyorsun. O sıradan bir lider değil. O bir peygamber gibi. Sözleri kanun, emri ise kaderin ta kendisi. Ona olan bağlılığın ailene ya da kendine olan sevginden çok daha güçlü. Çünkü o sana bir şey vaat etti. Gerçek cennet. Sizce bu eğitimdeki en zor ders hangisi olurdu? Bir vezirin güvenini kazanmak için aylarca tüccar rolü yapmak mı, yoksa sarp bir kaleden aşağı sessizce tırmanmak mı? Düşüncelerinizi yorumlarda bizimle paylaşın, teorileri görelim. Bir gece ağır bir antrenmanın ardından sana bal ve baharatla karıştırılmış bir şerbet ikram ediyorlar. Gözlerin kapanıyor Uyandığında hayatında hiç görmediğin bir yerdesin. Burası Alamut'un soğuk taş duvarları değil. Ayaklarının altında yumuşak çimenler, etrafında en güzel çiçekler, havada misk kokusu var. Gümüş testilerden süt ve bal akan nehirler, kulağına en güzel melodileri fısıldayan müzisyenler ve sana hizmet eden huriler. Burası sana anlatılan cennetin ta kendisi. Zaman ve mekan algını yitiriyorsun ve sonra tekrar gözlerini açıyorsun. Alamut'taki sert ve soğuk yatağındasın. Bu bir rüya mıydı? Yoksa Efendin Hasan Sabbah sana vaat ettiği cennetin kapılarını bir anlığına araladı mı? Artık bunun bir önemi yok. Çünkü sen cenneti gördün ve oraya geri dönmek için yapamayacağın hiçbir şey yok. Ölüm artık senin için bir son değil, cennete açılan bir kapı. Efendin sana o kapının anahtarını vaat ediyor. Bu cennet bahçesi efsanesi Haşhaşilerin en bilinen özelliği. Bu konu hakkında daha detaylı bir video isterseniz bu videoyu beğenerek bize isteğinizi belli edebilirsiniz. Unutmayın, biz sizinle birlikte büyüyen bir kanalız ve sizin merakınız bizim yol haritamız. Yıllar süren eğitimden sonra o gün geliyor. Hasan Sabbah seni huzuruna çağırıyor. Artık bir öğrenci değil, bir fedaisin. Yani davası için canını feda etmeye hazır olan kişi. Görevin belli. Selçuklu İmparatorluğu'nun en güçlü vezirlerinden birini Nizamülmülk'ü ortadan kaldırmak. Bu görev için Alamut'tan ayrılıyorsun. Artık bir haşhaşi değil, gezgin bir dervişsin. Aylarca şehir şehir geziyor, halkın arasına karışıyor, sabırla doğru anı bekliyorsun. Kimse hırkasının altında çelik gibi bir irade ve ölümcül bir hançer saklayan bu sessiz dervişten şüphelenmiyor. Ve o an geliyor, vezir bir cuma günü en kalabalık camiden çıkarken kimseden beklemediği bir anda kalabalığın arasından bir gölge gibi sıyrılıyorsun. Göz göze geliyorsunuz. Onun gözlerinde şaşkınlık ve korku, senin gözlerinde ise sadece görevin verdiği sarsılmaz bir kararlılık var. Tek bir hamle ve görev tamam. Kaçmaya çalışmıyorsun. Çünkü bir haşhaşinin asıl mesajı eylemin kendisidir. Vezirin korumaları üzerine çullanırken sen gözlerini kapatıyorsun. Yüzünde bir tebessüm var çünkü biliyorsun cennetin kapıları senin için aralanıyor. Senin için her şey o an bitti. Ama hikayen daha yeni başlıyor. Adın Alamut Kalesi'ndeki şehitler listesine altın harflerle yazılıyor. Ailen hayatlarının sonuna kadar tarikatın koruması altına alınıyor. Sen davaya yeni katılan gençlere anlatılan bir efsaneye dönüşüyorsun. Senin eylemin Selçuklu Sarayı'na bir deprem gibi düşüyor. Artık hiçbir vezir, hiçbir sultan kendini güvende hissetmiyor. En korunaklı saraylarda bile yastıklarının altında bir hançer korkusuyla uyuyorlar. Haşhaşiler sayıca az olmalarına rağmen dünyanın en büyük imparatorluklarından birine korkuyla diz çöktürüyor. Senin gibi binlerce fedai tarihin akışını tek bir hançerle değiştiriyor. Yıllar sonra Moğollar gelip Alamut'u yerle bir ettiğinde bile sizin efsaneniz bitmiyor. Fısıltılarla, korku hikayeleriyle hem batıda hem de doğuda yaşamaya devam ediyor. Sen her şeyini geride bırakan o isimsiz öğrenci dünyayı değiştirebileceğine inandın. Belki de değiştirdin. Gözlerini kapadığında gördüğün o cennet gerçek miydi? Bilinmez. Ama geride bıraktığın miras kesinlikle gerçekti.
Adaletsizliğe karşı başkaldıran bir iradenin en güçlü imparatorlukları bile nasıl titretebileceğinin mirası. Bu inanılmaz yolculukta bize eşlik ettiğiniz için teşekkürler. Tarihin gizemli koridorlarında kaybolmayı seviyorsanız ailemize katılmayı unutmayın. Kanala abone olun, bildirim zilini açın ve bir sonraki videoda hangi efsanenin içine dalmak istediğinizi yorumlara yazın. Birlikte keşfedecek daha çok hikaye var.